Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pastane usulü yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifimle geldim. Özellikle sahur için hazırlayabileceğiniz oldukça pratik ve çok lezzetli bir tariftir. Videomdaki tüm detayları atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket kabartma tozunu alıyorum. Tel çırpıcımla karıştırıyorum. Maya, şeker, kabartma tozu güzelce aktifleştikten sonra 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpıcımla karıştırıyorum. Poğaçalarınızı bu şekilde hazırladığınızda daha kısa bir sürede mayalanma olacaktır. Hem de sizlere pastane usulü fırınlarda satılan poğaçaların nasıl yapıldığını paylaşmak istedim. Daha sonra kuru malzemelerime geçiyorum. 5,5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Bu arada 1 adet de yumurta ekliyorum. Ben yumurta eklemeyi unutmuşum. Hemen ekliyorum. Şimdi spatula ile toparlıyorum. Poğaça tarifim için toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle kontrol olarak ekleyelim. Hamuru spatula ile güzelce toparladıktan sonra kalan unumu ekliyorum. Daha sonra 125 gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağımı da ekliyorum. Hamuru toparlamaya başlıyorum. Artık bu aşamada spatulayı çıkarıyorum. Hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Hamuru pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce yoğuruyorum. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurun üzerini streç filmle ve örtüyle kapatıyorum. 30 dakika dinlendiriyorum. Mayalama işlemi yaparken bulunduğunuz ortamın oda ısısı da oldukça önemlidir.
30 dakikanın sonunda hamurumun üzerine açıyorum ve hamurun mayasını söndürüyorum. Böyle bu şekilde kasenin içerisinde elimle hamurun havasını söndürüyorum. Daha sonra tezgaha alıyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu güzelce toparladım. Yuvarlak bir beze haline getirdim. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur oluyor. Hemen eşit bir şekilde parçalara bölüyorum. Eşit parçalara bölmüş olduğum hamurumu bezeler haline getiriyorum. Bu poğaça tarifi bizim evin gerçekten favorisi oldu. Çok sevilen bir tariftir. Sürekli yaptığım bir tariftir. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Toplamda 13 adet beze oluşturdum. Ben bu poğaça tariflerimi kaşar peyniriyle hazırlayacağım. Dilediğiniz peynir çeşitleriyle veya patatesli, kıymalı da hazırlayabilirsiniz. İlk yapmış olduğum bezelerden alıyorum. Böyle parmak uçlarımla çay tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Açmış olduğum poğaça hamurlarımın ortasına hazırlamış olduğum kaşar peynirinden yerleştiriyorum. Daha sonra uç kısımlarından birleştiriyorum ve ters çeviriyorum. İster iftar saatlerine, isterseniz sahurda hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli ve çok doyurucu, ekonomik bir tariftir. Tüm bezelerimi aynı şekilde hazırlıyorum ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Misafirleriniz geldiğinde güvenle deneyebileceğiniz bir tariftir. Kanalımda birbirinden güzel lezzetli poğaça tariflerim bulunmaktadır. Ama en kolay hazırlayabileceğiniz mayalı poğaça tariflerimden birisini sizlerle paylaşmak istedim. Hazırlamış olduğum poğaça hamurlarımın üzerine bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Son olarak hazırlamış olduğum poğaçalarımın üzerine bir çatal ile çizikler atıyorum. Artık poğaçalarım pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar fırında 190 derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarımı fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem görünüyorlar. Yumuşacık pamuk gibi bir poğaça hazırladım. Gerçekten fırınlarda bile böylesi yok. Pastane usulü evde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve pratik bir tarif oldu. Bir muhteşem lezzetinden sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.